Eda ben, kova kadınıyım. Asla kıskanç değilim. Hatta bu karşı tarafı çok rahatsız ettiği için bazen kıskanıyor gibi davranmak zorunda kalıyorum.
Bir dakika, burada ne yaşanıyor? Yoksa eski bir ilişki mi söz konusuydu?
Kıskandın mı Devrim?
Arkadaş kıskanmıyor. Kalpsiz.
Bu arada eski bitmiş bir ilişkiden bahsediyoruz değil mi? Ona göre değerlendirelim.
Ya bir arkadaşımın hani başına gelmiş gibi düşünün.
Varsayıyoruz. Evet.
Mesleğimden kaynaklı falan bir sürü etrafımda kız arkadaş da var. İşte yazarlar var.
Ne iş yapıyorsun Devrim?
Editörüm ben. Ulan diyorum Eda acaba kıskanırım. Çünkü erkeğin hoşuna gider. Yani diyorsun ki beni işte sevdiğini gösterecek falan.
Devrim, senin burcun ne?
Ben balığım.
Yani tabii ki devamlı ilgi bekliyorsun ve kıskanılmak istiyorsun.
Tabii ilgi manyağıyım zaten.
Peki Eda, bu kıskanmaman karşı tarafa güvenmekten mi? Ya bene ne ya dediğinden mi?
Kendime güvenmekten. Kendime fazla güveniyorum.
İşte bu! Alkış!
<laughs>